Beğeniyle izlenen dizi Lale Devri'nde soğuk rüzgarlar esiyor.
Üstelik bu kez çok ciddiler. Ama belki biraz Çınar zorluk çıkartabilir.
Serenay Sarıkaya sevgilisini kaptırdı, fiyatını arttırdı. Aynı dizide rol alan Tolgahan Sayışman ve Selen Soyder'in aşk yaşadıklarının ortaya çıkması, Sayışman'ın eski sevgilisi Serenay Sarıkaya'ya yaradı. Fox TV'deki Lale Devri'nin Yaşimi Serenay Sarıkaya ile Çınar'ı Tolgahan Sayışman 1,5 yıllık aşkın ardından 6 ay önce ayrılmıştı.
Seni sildim telefon defterim.
Toprağı oynayan Selen Soyder ise yönetmen Ulaş İnanç'la aşk yaşıyordu. Onlar da kısa bir süre önce yollarını ayırdı. Derken Selen ile Tolgahan arasında bir yakınlaşma başladı. Serenay Sarıkaya durumdan rahatsız oldu ve aşk trafiğini yapımcı Şükrü Avşar'a anlattı. Tolgahan Sayışman, Şükrü Avşar'a aşk yok dedi. Fiyatına zam yaptı. Tolgahan Sayışman'la Selen Soyder arasındaki aşk bir ay önce, Tolgahan Sayışman'la Selen Soyder arasındaki aşk bir ay sonra ortaya çıktı. Serenay Sarıkaya diziden ayrılıp Amerika'ya dil öğrenmeye gidiyorum açıklaması yaptı. Oyuncuları arasında aşk trafiğinden yorulan Şükrü Avşar bir kez daha devreye girdi. Bölüm başına 15.000 TL alan Serenay Sarıkaya'ya diziden ayrılmasın diye 24.000 TL teklif etti. Bu teklifle kadrodaki en yüksek ücrete ulaşan Serenay Sarıkaya yapımcısından düşünmek için zaman istedi ve tatil için Bodrum'a gitti.